Lütfen istirham ediyoruz. Bakın arka taraf boş. Kıymetli misafirlerimiz, sizleri arka tarafa doğru alalım. Evet, Battalgazi Yeşilyurt, onları görelim. Yolunuz açık olsun. Akçadağ İlçe Gençlik Kolları İlçe Başkanımız ve İlçe Kadın Kollarımızı da buraya davet ediyoruz. Evet, Akçadağ yolun açık olsun. Yolumuz ilim, irfan ve insanlık sevgisi üzerine kurulmuştur diyerek geliyor. Yolun bahtın açık olsun Arguvan. Evet Arapgir, yolun açık olsun, Paşalar Diyarı'na selam. Yolun açık olsun Battal Gazi. Elleri görelim. Doğan şehre selam olsun. Evet Hekimhan yolun açık olsun. Kıymetli belediye başkan adaylarımız sahnenin yanında bekliyor. Tanıtım Belediye Başkanımız Nevzat Öztürk Beyefendi. Yola devam diyoruz. Teşkilatımızı alıyoruz. Evet Yeşilyurt yolun açık olsun. Açık olsun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcımıza da çok teşekkür ediyoruz. Efendim geçmiş dönemde de hizmet eden belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hale Belediye Başkanımız Murat Koca Beyefendi buradaydı. Çok teşekkür ediyoruz. Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güler Beyefendi buradaydı. Çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde artık şunu anladık ve bütün dünyada anladı. İstenince, millet güç verince ve milletin içinden çıkan Recep Tayyip Erdoğan gibi liderler olunca olmaz diye bir şey olmaz. Bak göreceksiniz, önümüzdeki süreç yine bir başka güzelliklerin yaşandığı süreç olacak. Bak göreceksiniz, gerçek belediyecilik anlamında Malatya'da da, Malatya Büyükşehir'de de ve 13 ilçede de inşallah 14-0 yaparız Cumhur İttifakı olarak. Çok daha güzel belediyecilik örneklerinin ortaya çıktığı bir süreç olacak. Ama bu bir bayrak yarışı. Şimdi Sami Er başkanımız, adayımız bayrağı devralacak, daha yukarılara çıkartmak için gece gündüz çalışacak. Güne kadar aday adaylarımız sahaya çıktı, sahnede yerini aldı.
Yarışın içine girdi. Çok makbul bir iş yaptı. Bütün adaylarımızı tebrik ediyorum. Aday adaylarımızı. Bütün aday adaylarımızı tebrik ediyorum. Ama bugün o fasıl geride kaldı. Şimdi adaylar belirlendi. Hepimiz adayların arkasında kenetleneceğiz ve en yüksek oyu almak için var gücümüzle gece gündüz çalışacağız.
Efendim, Gelecek Partisi'nden partimize katılan kıymetli misafirlerimiz var. Onlara bir rozet töreni yapacağız. Genel İdare Kurulu üyemiz ve İl Başkanımız Semih Bey. Efendim sizleri böyle alalım.
Vatandaşını gerçekten seven, gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Basın mensubu arkadaşlarımız, Sayın Genel Başkan Yardımcım fotoğraf alacaklar. Efendim aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Doğanşehir Meclis Üyesi Yavuz Mutlu Beyefendi de partimize geçmiştir. Birazdan onun da rozetini takacağız. Evet.